Dünya hem soğuma döngülerine giriyor hem de ısınma döngülerine giriyor. Isınma döngüsüne girdik şu anda. Onun için ne yazık ki tropikal hastalıklar bize gelecek. Bir de bir tane daha tropikal hastalığımız var. Leishmania. Yani Tatarcığın bulaştırdığı e, şark çıbanı. Onun için peki hocam biz şark çıbanı görüyorduk Türkiye'de ama tropikal formunu görmüyorduk. Leishmania brasiliensis var.
Hmm.
Yüzü tamamen eritiyor. Yani yüzünüze bulaştığı zaman burun eriyor. Yanaklar eriyor. Onun için bu tip e, Türkiye'ye gelebilir. Yani Afrika'daki o tropikal hastalıklar Türkiye'ye doğru gelebilir. Yani bize bir de leishmania Kalazar'da bekliyor. Kalazar iç organları tuttuğu zaman da dalakta ve karaciğerde ve kemik iliğinde hasarlanma yapıyor. Yani işte şimdi ne yapıyorlar? Diyorlar ki sivrisineklerin genetiğini değiştirelim. Sivrisinekler e, ölsün ve bu hastalıkları yaşay- yayamasın diye milyarlarca sivrisinek doğaya bırakılıyor. Biliyorsunuz bunu Gates Vakfı yapıyor. Gates Vakfı sivrisinekleri yaymaya e, kaç yıldan beri? on yıldan beri yapıyor bu işi. Diyorlar ki bizim yaptığımız sivrisinekler dişileri ölecek e, ve e, erkekleri yaşayacak. Üreme olmayacak, hastalık bulaşmayacak diyorlar.